Merhabalar efendim. Cenazemi kim yerden kaldırabilirse onlar götürsün. Bağdat'ta yaşayan Maruf-u Kerhi Hazretleri hayatı müddetince Müslüman, gayrimüslim herkese iyilik ederdi. Hiç ayırt etmeden herkese iyilik ederdi. Bunun için vefatını duyan gayrimüslimler üzüldüler. Yahudiler üzüldüler. Cenazesine geldiler. Ve dediler ki o bizden. Ve cenazeyi kendi kabristanlarına götürmek istediler. Karşı taraf razı olmadı. Onlarsa inat ettiler, direttiler. Münakaşa gittikçe sertleşti. Yakınlarından biri araya girdi. Durun, durun. Bu hususta Maruf-u Kerhi Hazretlerinin bir vasiyeti var. O vasiyeti size bildiriyorum dedi. Sağlığında buyurdu ki cenazemi yerden, musallanın üzerinden kim kaldırırsa bilin ki ben onlardanım. Yahudiler bunu duyar duymaz hemen cenazeye sarıldılar ve onlarca insan kaldırmaya uğraştılar ve yerinden kımıldatamadılar efendim. Arkasından Hristiyanlar denedi, onlar da kaldıramadı. Fakat Müslümanlar tutunca kuş gibi hafifledi tabut ve kolayca kaldırdılar, İslam mezarlığına defnettiler. Bu zat bir gün sevdiklerine buyurdu ki, varlık ve yokluk zamanı halinizi değiştirmesin. Yani zengin iseniz fakir olduğunuz zaman haliniz değişmesin. Fakirlikten zenginliğe ulaşınca da halinizi değiştirmeyin. Hatta yokluk zamanında neşeniz, varlıktaki sıkıntınız artsın buyurdu. Varlıkta sıkıntınız artsın, yoklukta da neşeniz artsın buyurdu efendim. Allah'a emanet olun.